Basit bir örnek vermek istiyorum. Geçen basınla ilgili örnek vermiştim. Onu tekrar edeceğim biraz sonra. Gıda krizi var diyorlar.
Evet.
İşte gıda olmadığı için fiyatlar artıyor. Gıda olmadığı için ürün bulamıyorsun. Odur budur. Hayır. Soru yanlış. Cümle yanlış. Gıda krizi yok. Çiftçi krizi var. Bak bu çok önemli.
Evet.
Şimdi sen topraktan gıda mı çıkmıyor? Yok, çıkıyor. Ya da toprakta bir sorun mu var? Hayır. Efendiler, çiftçi krizi var, çiftçi. Çiftçilere bugün gerçekten de gereken destek verilmiyor ve onlarla kol kola girilmiyor. Diyeceksin ki sen bir belediyesin, hükümet değilsin ki. Tamam. Ben beldemle, yani belde o halkımla beraber kol kola girip senin neye ihtiyacın var? Gel bu tarladan bunu üretelim. Ben vereyim, belediye olarak karşılayayım ve sonra bittiğinde de senin malını da ben satayım.
Evet.
Beraber ortak ortak gidelim.
Evet.
Güzel bir genel toplama yaptınız. Fakat ben sürekli olayı şuna çekmeye çalışıyorum. Kişi bazlı seçim derken de bakın bu seçim, bu bulunduğumuz dönem, seçim demeyelim.
Evet.
Bu dönem şu 10 yıllık, bu dönem şu 10 yıllık, hatta 7 yıllık dönem, 2023'ten 30'a kadar olan 7 yıllık dönem, ben size söylüyorum, 100 yıldan beri yapılan gerek milletvekilliği, gerek genel seçimler, gerekse yerel seçimler, cumhurbaşkanı seçimleri olmuştur ya, onların hepsi bunun yanında çok küçük kalır.
Evet. Evet. Evet.
Sebebi ise bu seçimden sonra doğacak olanlar var. Bu seçimden sonra Türkiye için değil, dünya için doğacak yeni olaylar var. Bakın siz diyorsunuz ki arabama şoför alacağım. Ben diyorum ki artık şoförün zamanı geçti. Size pilot lazım. Siz eğer bu şehri yönetmek için pilot almazsanız, uçak pilotundan bahsediyorum, almazsanız gerek ülkemiz olarak ve bunun içerisinde en çok dalgalanacak olan yer neresidir?
Evet.
Araba kaza yaptığında ilk arıza gördüğü yer kaza yaptığı noktasıdır. Önden vurduysa önce ön taraf zarar görür. Burada Mersin ve İstanbul doğacak olan krizden ilk etkilenecek yerlerdir.
Evet. Mersin.